Sıradan bir cumartesi günü kalkmış, kafa dağıtmak için planlar yapıyordum. Tatil günlerinin nasıl geçtiğini bilirsiniz. Aklınızda hiçbir şey olmadan dinlenmeye çalışır ve sevdiğiniz şeyi yaparsınız. Benim için de tatil gayet normal başlamıştı. Sinirlenme ihtimalimin olmadığı bir oyun açmış ve olabildiğince güzel zaman geç... Bu ne şimdi? Tamam, dert etmeye gerek yok. Belki de sigortayla alakalı bir sıkıntıdan dolayı kısa devre yaptı. Eminim ki şu an ışığı kontrol etsem çalışıyordur. Annenin elektriğin gerçekten kesildiğini fark ettiğimde pek de mutlu değildim anlayacağınız üzere. Kendimce çözümler üretmeye veya elektrikler gelene kadar başka bir eğlence arayışı bulmaya başlayacaktım ki aklıma bir fikir geldi. Çok uzun süredir çekmeyi planladığım ancak bir türlü vakit bulamadığım bir video fikrim vardı. Evimin tüm elektriğini kapatıp birkaç gün boyunca zifiri karanlıkta bir hayat sürdürmenin nasıl olacağını denemek istiyordum ve şans bu ki fikrim ayağıma gelmişti. O zaman gelin hep beraber yüz saat boyunca zifiri karanlıkta yaşamanın nasıl bir his olduğunu deneyimleyelim. Bu arada unutmayın ki bu kanal sizin desteklerinizle büyüyor. O yüzden bu ve bunun gibi daha fazla video görmek istiyorsanız abone olmayı, maddi gücünüz el veriyorsa beni katıl üyelikleriyle veya süper teşekkürlerle desteklemeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler ve iyi seyirler. Tabi deneyimleyecektim deneyimlemesini ama çok yüksek ihtimalle giden elektrik birkaç saat sonra kendiliğinden gelecekti. Bu durumda böyle bir şey yaşamamak için olaya el atmam ve elektriği tamamen şalterden kapatmam gerekiyordu. Ayrıca sadece bununla yetinmeyecek, evime ışık girebilecek tüm noktaların üstünü örtecektim. Şimdi beni uzun bir süredir takip ediyorsanız zaten odamda siyah bir perde kullandığımı biliyorsunuz. Ancak videonun başında fark ettiyseniz perde pencerelere olabildiğince yakın olmasına rağmen aralardan hala ışık sızıyor. Bunu çözebilmek için perdenin kenarlarına şurada da görmüş olduğunuz üzere önceki denemelerden macun tarzı bir şey yapıştıracağım ve tamamen sabitleyeceğim ışık gelmemesi için. Tabi tek ışık kaynağı benim perdemden gelmiyor. Evin geri kalanındaki kapılar odamdaki gibi mat olmadığı için ışık geçiriyor. Bulabildiğim kumaş tarzı şeylerle de boğulacağım kısımlarını ve kapı altlarını kapatacağım. Böylece eve ışık girecek her yer engellenmiş olacak. Her şeyi hallettikten sonra elimizde son bir kural kalıyor ki o da bu yüz saat içerisinde hiçbir zaman kaçıncı saatte olduğumu bilmeyeceğim. Yani tabii ki deneyin sonunda deneyin bittiğini işaret eden bir alarm kurdum ancak bu alarm çalana kadar saatten haberim olmayacak. Aynı şekilde etrafımda saati belli edebilecek hiçbir cihaz bulunmayacak ve alarma çalmadan önce bakmam da yasak olacak. Söylemem gerekiyor ki bu tarz bir kısıtlama beni sıra dışı yöntemlerle saati tahmin etmeye itecek.
İlk günden hepinize selam. Bir yaz ayının ortasında hiçbir elektrikli alet olmadan karanlıkta kalmanın en kötü yanı ne biliyor musunuz? Evet, sıcaklık. Tüm bu deney sürecinde odam o kadar fazla ısınıyordu ki kameralar kendilerini bir saatlik bir çekimden sonra otomatik olarak kapatıyordu. Daha önce bahsetmesem de evin bazı noktalarının ışığını kesmek pek de mümkün olmadığı için dolaşabileceğim odalar sınırlıydı. Haliyle ışık girmemesi için pencereleri de açamamak evin sıcaklığını bir hayli arttırmıştı. Sıcaklığı bir kenara bırakırsak ikinci en önemli şey zaman algımı baştan sağlam tutabilmekti. Eğer ki zaman algımı daha ilk günden kaybedersem benim için olması gerekenden çok daha zor bir mücadele olacaktı çünkü. Tabii bütün bunları bilmeme rağmen ilk saatlerimi dolabımdaki topla oynamak için harcamaktan geri kalmadım.
Benim burada bir yerde top falan olması lazım. <laughs> Ya şu an çok canım sıkıldığı için onunla oynamaya çalışacağım da bulabilirsem tabii. Ah tamam buldum da görebilirsem atıp yakalayarak zaman geçireceğim.
Bir süre boyunca kendi kendime eğlenmeye çalıştıktan sonra saati takip edebilmek için kendimce bazı çözümler buldum. Birinci olarak uyku düzenim benim en büyük yardımcım olacaktı. Rutinime göre yüz saat içerisinde yaklaşık olarak altı kez uyumam gerekiyordu. Sıcaklığın rutinimi değiştirme ihtimali olsa da en azından bir kılavuza sahip olmak iyi hissettirdiğinden ilk gün baz alacağım saat buydu. Ayrıca odanın sıcaklığı gece gündüz döngüsü hakkında bana ipucu verebileceği için özellikle de ilk iki gün sıcağı hissederek ölçmek çok önemliydi. İlk gün bütün bunları hesaba katarak zamanı görece doğru tahmin ettiğim, sıcaklardan bunaldığım ve genel olarak karanlıktan sıkıldığım bir gün olarak sonlandı. Şimdi bu tamamen deneyle alakalı bir şey olmayabilir ama hangi günde olduğumuzu bilmiyorum. Genel olarak kendi hayatımda da ayın kaçında olduğumuzu pek takip etmem. O yüzden çok anormal bir durum değil ama merak etmiyor da değilim. Saat olarak bence doğru ilerliyorum. Uyandım ve oda yine bayağı sıcak hissettiriyor. Çok yüksek ihtimal yeni sabah oldu yani. Bilmiyorum ya, karanlıkta durmak garip bir şey. Bir yandan rahatlatıcı, bir yandan da sıkıcı. <laughs> Tam olarak bilemiyorum yani nasıl tarif edeceğimi. İkinci gün geldiğinde tam olarak ayın kaçında olduğumuzu bilmiyordum çünkü genel olarak günlere pek dikkat etmem. Ama bir şekilde uyku teorim haklı çıkmış ve saati hemen hemen eş zamanlı olarak takip edebiliyordum. Bu arada buradan anlamanız çok zor ancak saatlerce karanlıkta hiçbir şey yapmadan oturmak acayip derecede sıkıcıydı. Zaman o kadar yavaş akıyor ve geçmek bilmiyordu ki arada görmediğiniz bütün sahnelerde ekstra bir şeylerle uğraşıp kendimi yormaya çalışıyordum. Tam da bu esnada aklıma üçüncü ve dördüncü günü takip edebilmek için harika bir fikir geldi. Dolabımdaki ağırlıklarla beraber kaslarımı yoracak ve gelen yorgunluk hissine göre kaç gün geçtiğini anlayacaktım. Özellikle ki bacak kasları genelde bir değil de egzersizin ikinci gününde ağrımaya başlar ve yorgunluğunu belli eder. Amacım üçüncü günü önceki teorilerle geçmek ancak dördüncü güne girdiğimiz sabahı egzersiz yorgunluğuyla tespit etmekte anlayacağınız. İşe koyuldum, egzersiz yaptım, daha fazla uyudum ve sıcaklığın düşmeye başladığını fark ettiğimde üçüncü güne girmeye başladığımızı anladım.
Ben karanlıktan korkan birisi değilim. Hatta bütün hayatım boyunca da korkmadım. Ancak yedi yirmi dört karanlıkta kalmanın size bir şeyler yaptığını itiraf edebilirim. Öncelikle etrafınızdaki hiçbir şeyi göremediğiniz için beyniniz diğer duyularınıza daha fazla önem vermeye başlıyor. Mesela duyma duyunuz inanılmaz derecede hassaslaşıyor ve etrafınızdaki sesler tıpkı birisi hoparlörün sesini açmış gibi yükseliyor. Hatta öyle ki en küçük bir çıt sesi bile kulaklarınızı ağrıtacak dereceye gelebiliyor. İşte üçüncü gün yaşadığım şey tam da buydu aslında. Üçüncü güne girdiğimi düşündüğüm sabah cidden rahatsız edici bir baş ağrısıyla uyandım. Nasıl tarif edeceğimi bilmesem de karanlık gözlerim ve başım için çok yoğun olmaya başlamıştı. Karanlığa bakmak, daha doğrusu bakıp bakmadığını bile anlamamak can acıtıcı bir hale gelmeye başlamıştı.
Aşırı derecede başım ağrıyor. Mide bulantım falan da var. Etrafınızdaki şeylerin derinliğini anlayamadığınız zaman çok saçma bir hal alıyor olay. Bilmiyorum, karanlığa bakmak böyle mide bulandırıcı bir hale gelmeye başladı. Ben korkunç bir şey olur falan zannediyordum ama şu an <laughs> sadece acı çekiyorum ya.
Tahmin edebileceğiniz gibi bu durum benim bütün zaman algımı kaybetmeme sebep olmuş ve üçüncü günün akşamında aslında deneyin bitmiş olması gerektiğini düşünmem etmişti. Tabii akşam olup olmadığından da tam emin olamadığım için baş ağrımı ve mide bulantımı geçirmek adına duvarlara dokunarak evin bazı kısımlarını gezmeye başladım. Bir video mucizesi olduğu için kısacık gördüğünüz bu görüntüler benim bir günümü daha harcadı, üstüne sonrasında sebebini sonda açıklayacağım bir nedenden ötürü hastanelik olmama sebep oldu. Ancak bu şekilde üçüncü günün de sonuna geldik. Söyleyeceğim tek şey bu deneyi denememeniz. Zaman algısını kaybetmekten korktuğumu söylediğim anı hatırlıyor musunuz? Bırakın zaman algısını, deneyi yüzüncü saate bağlayan gün içinde yıllardır oturduğum bu evin odalarının şeklini, düzenini ve yerleşim biçimini bile karıştırmaya başlamıştım. Size en benzer deneyimi aktarabilmek için bir hipnoz videosundan örnek vereceğim. Deneye ilk başladığınız anı hipnoz videosuna odaklandığınız ilk an gibi düşünebilirsiniz. Evet, ortada bir gariplik var ancak sizi rahatsız etmiyor. Deney devam ettikçe gözleriniz acımaya, baktığınız şeydeki derinlik algısını kaybetmeye ve her şeyi aynı katmanda görmeye başlıyor. Bu hipnoza bakmaya dört gün boyunca devam ettikçe mideniz bulanıyor, başınız ciddi derecede ağrımaya başlıyor. İşin sonunda bütün bunları hesaba katınca zaman algısını kaybetmek kaçınılmaz oluyor. Tabii benim gibi hesaplama yapmadıysanız. İkinci gün bahsettiğim egzersiz teorisi gerçekten de kendini üçüncü günü dördüncü güne bağlayan akşam göstermiş ve bana kaba taslak bir zaman algısı oluşturmuştu. Bu sayede en fazla bir akşama daha ulaşmam gerektiğini fark edip mide bulantımı ve baş ağrımı dizginlemeye çalıştım. En sonunda alarmın çalmasıyla beraber deneyi sonlandırmayı başarabilmiş ve hastanelik olmuştum.
Neden hastanelik olduğumu aslında bu videodan önce yüklediğim kısa duyuru videosunda açıklamıştım. Ancak videonun kısa bir video olması önünüze düşmesine engel olabileceği için çoğunuzun haberdar olmadığını varsayarak izleme linkini bu videonun açıklama ve yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Merak ederseniz oradan izleyebilirsiniz. Ayrıca son zamanlarda gelen videoların neden düzensiz ve az geldiğini de o videoda açıkladım. Bunun üstüne sizden son bir kez sabretmenizi rica edeceğim. Daha kaliteli, daha uzun ve daha iyi videolar görebilmeniz için arka planda bir takım değişikliklere gidiyorum ve tahmin edebileceğiniz gibi biraz zaman alıyor. Bu nedenle izlediğiniz video Ağustos ayı içerisinde izleyeceğiniz son video olacak, ancak işlerim biter bitmez Eylül ayında tam gaz devam edeceğiz. Tekrardan sabrınız ve desteğiniz için teşekkür ediyorum.